Amerika Birleşik Devletleri'nde siyahi Trayvon Martin'i öldüren mahalle bekçisi George Zimmerman suçsuz bulunması sebebiyle başlayan protesto gösterileri devam ediyor.
Get away with murder. How long? Especially high school students, to express whatever's on.
New York'taki Union Meydanı'nda toplanan göstericiler sloganlar eşliğinde Wall Street'in bulunduğu aşağı Manhattan tarafına yürüdü. Protestoya katılanlar bir an önce adaletin yerini bulması gerektiğini, Beyaz Saray'da siyahi bir başkanın olmasından bazılarının rahatsız olduğunu ifade etti.
Cannot rely on the court for justice.
Aynı saatlerde siyahi nüfusun kalabalık olduğu New York'un Bronx ilçesinde de gösteriler yapıldı. Bir araya gelen yüzlerce gösterici Trayvon için adalet istedi. Gruplar daha sonra dağıldı.
Him who only goes to our country to take away our resources and leave us in misery.
Los Angeles'taki eylemde yolu trafiğe kapatmaya çalışan göstericilere polis müdahale etti. Olayda on üç kişi gözaltına alındı. Geçtiğimiz yıl Florida'nın Orlando şehri yakınlarında bulunan Sanford kasabasında görev yapan beyaz mahalle bekçisi George Zimmerman, şüpheli tavırlar sergilediği gerekçesiyle on yedi yaşındaki siyahi Trayvon Martin'i vurarak öldürmüştü. Mahkeme ise bekçiyi suçsuz bulmuştu.